Önceki bölümde gerçek hayatta Sprunki'yi aramaya çıktım.
Bir tren geçiyor. İşte oradayım. Köprünün üzerinden geçiyor.
Onları buldum.
İşte geri geldi. Şurada bakın, bakın. Bana bakıyor.
Ama bana saldırdılar ve drone'umu vurdular.
Gerçekten beni korkuttu.
Onu geri almaya çalıştım ama ne yazık ki geri vermediler.
Yıpranmış. Kavga çıktı. Dostum, drone'umu fırlatıp attılar. Hey çocuklar durun. Nereye kaçıyorsunuz? Kaçıyorlar çocuklar. Olamaz.
Baba, ben geldim. Baba? Ha? Balonlar mı? Baba, benimle oyun mu oynuyorsun? Baba! Bu balonlar neden burada? Junior burada ne arıyor? Babam seni benim için almış olmalı. Sen benim en sevdiğimsin. Ha? Orada ne düştü? Her şey yerinde görünüyor. Ha? Vay canına, nereden düştün? İlginç, babam seni de mi aldı? Hayır, bizi kimse almadı. Kim konuşuyor? Kendi kendimize geldik. Wenda, Gray, konuşabiliyor musunuz? Evet, bekle. Siz gerçekmişsiniz. Vay. Canlısınız yani. Dördünüz de hayattasınız. Angelina, baban huzurumuzu bozdu.
Baban bizim bölgemize izinsiz girdi. Her şeyi kameraya çekti ve şimdi tüm dünyaya göstermeye hazırlanıyor. Anlıyor musun?
Bu harika değil mi? Popüler olacaksınız. O şöhrete ihtiyacımız yok. Babanın bizi rahat bırakmasını istiyorum. Anladın mı?
Baban videoyu yayınlarsa herkes bizi izler ve bizi mahveder.
Evet, yaşamak istiyoruz.
Babanı durdurmalıyız.
Siyah balonları kim atıyor?
Black sinirleniyor. Ne kadar sinirlenirse o kadar siyah balon ortaya çıkıyor.
Babamı arayayım, bir çaresine bakalım. <laughs> Hey Sprunki, kavga etmeyin. Sakin olun. Hayaksi. Aa, evet, böyle daha iyi. <laughs> Babam cevap vermiyor.
Çocuklar, karşıya geçmenin bir yolunu bulamıyorum. Köprü yok. Her yer çok derin. Şurada bir köprü mü var? Diğer tarafa giden bir köprü. Tamam, şimdi geçersem oraya varırım. Oraya gitmem lazım. O tarafa nasıl geçeceğim? Hiçbir şey anlamıyorum. Sanırım başka bir köprü aramalıyım. Bu çok kafa karıştırıcı çocuklar. Köprü o tarafa gidiyor. Orada olduğunu söyledim. Drone'um bu tarafta değil. Tam orada. Şimdi o tarafa gidiyorum ama oraya nasıl gideceğimi bulmam lazım. Hiçbir şey anlamıyorum. Sprunki drone olmadan ulaşılması imkansız bir yerde yaşıyor. Ama drone'umu o tarafa attılar. Üstesinden geleceğim. Tamam, sorun değil. Tamam. Drone'umu geri almanın bir yolunu bulacağım. Ah, videoyu geri alıp tüm dünyaya onların nerede yaşadığını göstereceğim. Herkes onların nerede yaşadığını öğrenecek.
Oraya birlikte gitmeliyiz. Beni de götürür müsünüz çocuklar? Tabii ki. Hadi gidelim. Çocuklar hazırım, gidelim.
Buraya gel Angelina, bir daire oluşturmalıyız.
Vay, ne yapıyorsunuz? Şarkı mı söylüyorsunuz? Vay canına. Vay, neredeyiz? Beni takip et, babanı arayalım. Demek bu bir sihir. Yürüyerek gideceğimizi sanmıştım.
Sen Bilek değil misin? Drone'uma sen saldırdın.
Ha, ama sen bizi filme aldın. Gel bakalım buraya.
Neden bu kadar sinirlisin? <laughs>
Gel buraya.
Babamın burada olduğundan emin misin?
Tabii ki burada.
Babam ve Black Sprunki.
Bilek onu yakaladı. Baş belası.
Baba!
Bu Angelina'nın sesi miydi? Evet. Bilek, git buradan.
Black, onu rahat bırak. Her şeyi hallettik.
Angelina, onlarla mısın? Buraya nasıl geldin?
Baba, Sprunki'yi çekmemelisin. Onlar iyiler.
Angelina, onları çekmiyorum. Drone'umu geri almaya çalışıyorum.
Hey Black, sakin ol.
Evet, onu gerçekten sakinleştir lütfen.
Baba, drone'u alıp eve gidelim.
Drone'umun nerede olduğunu bilmiyorum. Aslında biliyorum ama oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. Onlar köprüden fırlattılar.
Sprunki kavgayı bırakın, drone'umuzu geri verin. Sizi bir daha çekmeyeceğiz.
Bizi çekmeyecek misin? Tamam. Drone'u geri vereceğiz.
Sadece sizi filme aldım diye drone'u attınız. Bunu bana öncesinde de söyleyebilirdiniz. Konuşabilirdik yani. Ama siz şarkı söylemeye başlayıp kaçtınız.
Konuşmak için benim evime geldiniz.
Bu doğru. Hayatta her şey konuşularak çözülebilir, öyle değil mi?
Tamam, bizi takip et. Ve bir şey daha. Videonun silinmesi için flash'ı atman gerek.
Ne kadar da ilginç Sprunki. Angelina'yı nasıl buldunuz?
Bizi istediğimiz yere ışınlayabilen sihirli bir müziğimiz var. Anladın mı? Onu gördün mü? İşte orada.
Orada biliyorum, evet. Hadi o zaman onu buraya getirin.
Hayır, sen yap.
Hayır, sen git.
Hayır, gitmeyeceğim.
Hayır, ben gitmeyeceğim.
Hay aksi, ben mi gideceğim yani?
Hayır, kendi başına
Kesinlikle
Oraya ben
git.
ben gitmem.
gitmem.
Git sen, bıktım Ben gidebilirim.
Benim Sen gitmelisin.
Hayır Angelina, bu çok
Hayır, sen git, yeter artık.
Sen gitmelisin.
tehlikeli.
Kesin şunu çocuklar, Ovax burada değil.
Kesinlikle.
Evet, Angelina'yı dinleyin. Ovax burada değil. Ne yapacağız? Kim gidecek?
Tamam, ben giderim.
İşte böyle, aferin. Adın neydi?
Adım Tuner.
Tuner, harikasın. Sen bir numarasın. En çok seni sevdim.
Tamam, hadi eve gidelim. Artık sizi rahatsız etmeyeceğiz.
Evet, drone'umu geri verdiğiniz için teşekkürler. Sorun yok gibi görünüyor. Tamam, videoyu siliyorum.
Beni kızdırmadan gidin artık buradan.
Aa, Black, kes şunu.
<laughs> Yine kavga ediyorlar. <laughs> Ne saçma. <laughs> Bırak kavga etsinler. Hadi gidelim bakalım Angelina.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Beni nereye sürüklüyorsunuz? Arabama ne yaptınız? Alçaklar. Neredesiniz? Şimdi eve nasıl döneceğim ben? Arabam, ne yapacağım? Kimseyi göremiyorum. Herkes nerede? Neden her yer sis içinde? Tamam, kimi aramalıyım? Polis mi? En azından birini aramalıyım. Yardıma ihtiyacım var. Bana dokunma sakın. Uzak dur. Hayır. Hayır.
Shin Sonic beni fark etmedi değil mi? Bekle. Shin Shadow nerede? Shadow nerede? Ah, hay aksi. Arabaya dönmeliyim. Geri geliyor. Kahretsin. Bu Sonic'in halkası mı? Güvenli mi? Bunu nasıl anlayacağım? İçine atlamalı mıyım? Ah, ne yapacağım? Ah, tamam. Neden bana bakıyorsun? Bu halkadan geçemezsin değil mi? <laughs> Ne kadar şanslıyım ki. Görüşürüz. Bu hiç eğlenceli değil. Neden bana yaklaşıyorsun? Konuşabiliyor musun? Konuşabilir miyiz acaba? Shin Sonic. Shin Sonic, benden ne istiyorsun? Neden buraya geldin? Neden beni gözetliyorsun? Neler oluyor? Sonic, beni kurtardın. Nasıl buraya geldin?
Raymik Baba, dünyayı kurtarmaya geldim.
Beni bu kötü adamdan kurtardığın için teşekkürler.
Önemli değil Raymik Baba. Shin Shadow yakında gelecek. Buradan bir an önce gitmelisin. Hemen kaç. Hadi kaç.
Teşekkürler Sonic. Gideceğim ama nerede olduğumu anlayamıyorum. Bizi nereye ışınladı?
Vakit yok Raymik Baba. Hemen kaç. Bak halka açılıyor. Shin Shadow geliyor. Hemen kaçmalısın Raymik Baba.
Onunla başa çıkabileceğinden emin misin? Yardım edebilir miyim?
Raymik Baba, bana yardım edebileceğin tek yol buradan bir an önce kaçmak.
Anladım. Bu halkaları kim açıyor? Sen mi?
Bu halkaları sadece ben açamıyorum. Hadi git.
Tamam Sonic. İyi şanslar.
Hayatı seçiyorum. Seninle savaşmak istemiyorum ama bana başka seçenek bırakmıyorsun.
Ah. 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 Su. Su bulmam lazım. Ah. Ah.
Onu esir alın.
Ah. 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 Ah, bana neler oluyor? Ah. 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 Ah, neden bu kadar soğuk? Neler oluyor bana? Ah. Neler oluyor? Ah. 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 Biraz su. Su. Ah. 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 Oh. Çocuklar, bana ne oluyor? Neredeyim ben? Kayboldum.
Raymik Baba, geri dönüp Sonic'i kurtarmalısın. O başaramaz ve ölmek üzere ölecek.
Sonic'i kurtarmalıyım. Evet, Sonic. Onu öyle bırakamam.
Raymik Baba sen onu dinleme, kimseyi dinleme. Kaç, kaç. Raymik Baba kaçmalısın lütfen.
Sonic iyi olacak değil mi? Yoksa ben olmadan başaramaz mı?
Sonic'in fazla zamanı kalmadı. Yakında ölecek. Onu kurtarmalısın. Kurtarmalısın Raymik Baba.
Kimseyi dinleme, dinleme. Kaç, çabuk kaç. Bu bir aldatmaca Raymik Baba, kaç, hadi kaç.
Sonic, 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 Sonic çok yakında ölecek. Zaten ölüyor. Ölmek üzere.
Yeter! Ah. Ah, kafamdaki bu halüsinasyonlar da ne? Ah, arkadaşlar ne yapmalıyım? Sonic'in yanına dönmeli miyim? Ne dersiniz? Sonic başarısız mı oldu? Sonic'i kaçırdılar mı? Yoksa kendi yoluma devam mı etmeliyim? Arkadaşlar Sonic'i kurtarmam mı gerekiyor yoksa her şeyi halletti mi? Hiçbir fikrim yok. Ne dersiniz? Ne yapmalıyım? Bu da ne? Tamam, geri döneceğim.
Sonic'i kaçırmışlar. Ah, aman tanrım. Arkadaşlar, Sonic'i nasıl kurtaracağım? 3 kötü adam var. Bir tanesiyle bile başa çıkamıyorum. Sonic'le dalga geçiyorlar. Üçüncüsü nerede?
Yeter, durun artık lütfen durun.
Bir yere gitmiş olmalı.
Çık dışarı Raymik Baba.
Eggman, Sonic'i bırak.
Bırakacağız. Onlara git.
Sana git ve bir daha dönme demiştim, değil mi?
Sonic, özür dilerim. Özür dilerim. Hepsi benim hatam.
Raymik Baba, Sonic'in yaşamasını istiyorsan bizi dinle.
Raymik Baba, kimseyi dinleme, kaç, hiçbir yere gitme hadi.
Raymik Baba, Sonic'in yaşamasını istiyorsan bizi dinle.
Hayır, hayır yapma, hayır.
Tamam. Sonic'i bırakın. Lütfen. Onun bununla hiçbir ilgisi yok. Seni filme alan bendim ve seni bile filme almadım. Shin Sonic ve Shin Shadow'u filme aldım.
Önemli değil. Gir içeri, sana ihtiyacımız var.
Tamam ama Sonic'i bırakın. Hem de hemen bırakın.
Onu çıkarın.
Raymik Baba hayır, yapma, hayır lütfen.
Sonic, lütfen beni dinle. Hemen gitmelisin. Git lütfen. Git. Git. Ben iyi olacağım. Git.
Raymik Baba, Raymik Baba, geri döneceğim.
Aferin. Ben iyi olacağım.
Devam et.
Gidiyorum. Evet. İçeri girdim. Burada ne yapacağım? Neden her yer kilitli? Neden her şeyi kilitledin? Neden beni içeri kilitliyorsun? Çıkar. Çıkar beni. Buradan çıkar beni. Çıkar beni. Beni çıkar.
Orada kal. Deneyler başlamak üzere. İkiniz Sonic'in geri dönmemesini sağlayın. Evet, öldürün onu.
Hayır. Hayır, onlara ne söyledin? Sonic'e dokunmayacağına söz vermiştin.
Her şey şimdi başlayacak.
Neler oluyor? Neler oluyor? Hayır. Hayır. <laughs> Dağların olduğu yere doğru gidelim. Ormanın derinliklerine ve daha da ötesine. Orada kimse bizi bulamaz.